Cildinde bazı yerlerde akne problemi yaşıyorsun.
Evet, evet. Teknolojiye bayılıyorum.
<laughs>
Ki şimdi burada bir seyrelme var gibi bir şey gözlemliyorum da
Yalan söyleme.
Nerede, nasıl olması gerekiyor onu tespit edeceğiz. Ondan sonra beslenmeyle beraber.
Aa, ay gördünüz mü yaptığı hareketi? Aa, üstüme iyilik sağlık hocam.
<laughs> Eda'nın çok güzel yüz hatları var. Baktığın zaman böyle karşıya. Önce o pozitifle başlıyoruz.
Ama negatifi de söyleyin, evet.
Ondan sonra <laughs> aynen öyle. Yine karşıdan bakıldığı zaman hemen gözlerini görüyorum. Gözleriyle iletişime başlıyoruz. Ama cildinde bazı yerlerde akne problemi yaşıyorsun.
Evet, evet.
Evet, akne de insanı...
Evet. Hocam devam etmeyin.
<laughs> Burada kalıyoruz. <laughs> Akne insanı aynaya baktığı zaman en sinir eden şeylerden bir tanesi. Çünkü cildin bütünlüğünü bozuyor. Baktığın zaman şurada kırmızı bir nokta, şurada başka bir leke.
Çok rahatsız oluyorum.
Bunlardan kurtulmamız lazım.
Kurtulabilir miyiz peki? Yani kesin kesin kurtulur muyum ben bunlardan sizce?
Kurtulmak için buradasın zaten. Tabii ki seni kurtaracağız.
Allah'ım çok şükür doğru yerdeyim. <laughs> Sürekli yanlış yerlere gidip duruyorum.
<laughs>
Doğruyu çok zor buluyorum. Sonunda buldum.
Ya yeni açtık kliniği yani. Yeni açtığımız için normal.
Evet, yeni gelebildik biz de zaten.
Evet. Şimdi şöyle Eda, öncelikli olarak hem dışarıdan hem içeriden bu sorunu tespit edip çözmemiz lazım. İçeriden anlamak için bir takım kan testleri yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Kan tahlillerinde çıkan sonuca göre içeride bir ihtiyaç var mı onu tespit edeceğiz. Aynı zamanda cildinin de dış tabakadan itibaren yenilenmesini, arınmasını sağlayacağız. Bu sayede daha güzel, daha duru bir cilde sahip olacaksın.
Daha bakımlı.
Ve bu cilt zaten senin cildin. Senin cildini daha güzel bir hale getireceğiz. Başka birinin cildi değil yani.
İşte bu. Belki bazı atıyorum mesela gereksiz şeyler kullanmadan, etmeden.
Aynen.
Ya çünkü ben de mesela şey yapıyorum herkes gibi. Bilinmedik böyle markaları ya da atıyorum çok güvendiğim şeyleri de alıyorum, deniyorum habersizce.
Hmm.
Bazen çok pahalı oluyor, bazen çok uygun oluyor ama aslında belki cildime kötülük yapıyorum. Çünkü neye ihtiyacı olduğunu bilmiyorum.
Kesinlikle. Neye ihtiyacı olduğunu doğru tespit etmek çok çok önemli. Bununla alakalı teknoloji yine cildimizin ihtiyaçlarını söyleyen cihazlar sunuyor bize. Bir cihazımız var. Orada cildin ihtiyacını nem mi, sıvı mı, yağ mı, ne olduğunu söyleyecek bize. O ihtiyaca yönelik olarak da hemen başlayacağız. Tabii bu dışarıdan söylüyor. İçeriden anlamak için de kan testlerini yapacağız.
Kan testi.
Aynen öyle.
Yapacağım, yapacağım. Söz veriyorum hocam.
Yapacağız ve cildini daha duru, daha berrak bir hale getireceğiz. Çok güzel olacak.
Peki hocam.
Hazır mısın?
Hazırım ama başka.
<laughs> Bir kere yukarıdan başladığımız zaman saçların güzel bir altyapısı var, güzel bir genetiği var. Ön hattını görebiliyoruz buradan. Ama zaman içerisinde yine maruz kaldığın etkenlerden dolayı Zayıflamalar başlamış. Onu da yine bu hattan görüyoruz.
Başlamış değil mi incelmeler?
İncelmeler başlamış. Aslında elimizdeki materyal çok iyi. Bunu güçlendirmemiz.
Malzeme kaliteli yani aslında hocam.
Malzeme çok iyi. Aynen. Malzeme çok iyi.
Sadece kötü kullanımdan mı olmuş?
Kötü kullanımdan olmuş ama onu hemen toparlayacağız.
Peki siz şu an bilir kişi olduğunuz için söylüyorsunuz bunu.
Evet.
Dışarıdan mesela bir arkadaşım geldi, Ece anlar mı bunu?
Ece, bir baksın Ece mesela.
Ben de bu şekilde geliyorum mesela ben.
Anlamaz da bu arada hani.
Efendim arkadaşım.
<laughs>
Ve bir de şimdi boyu da uzun ya, tepeden bakıyor bana, hani fark görür müsün burada bir şey?
Nasıl anlıyorsun şimdi mesela?
Ya şimdi burada bir seyrelme var gibi bir şey gözlemliyorum da
Yalan söyleme.
Ay hayır, ben ama saçlarını seviyorum.
<laughs>
Parlak ve güzel. Senin saçın çok kolay toparlayacak bir saç gibi.
Tamam.
Ben kendi saçımın derdine yanıyorken işte Burak sağ olsun ben yardım edeceğim dedi.
Aynen öyle. Şimdi saçlar şöyle 3 aşaması var saçın. Anajen, katajen ve telojen fazları.
Hı hı.
Bu fazlardan geçiyor. Yani biz nasıl bebek, çocuk, işte ergen, yetişkin, yaşlı oluyorsak saçlarında bu aşamaları var. Bu aşamalarda saç kökleri güzel bir şekilde beslenmesi lazım kılcal damarlarla beraber. Maalesef maruz kaldığımız bazı etkenler, havadaki zehirli gazlar, besinlerdeki hormonlar bunun beslenmesini bozuyor. Bozulduğu zaman saçlar inceliyor ve kopmaya başlıyor. İşte sana öyle bir tedavi yapacağız ki kılcal damarları güçlendireceğiz, kan akımını sağlayacağız, toprağı bereketli hale getireceğiz ve güçlü saçlar çıkmasını sağlayacağız.
Of. Of. Böyle şimdi marka vermek istemem. Pantene reklamlarındaki gibi olacak mı hocam?
<laughs>
Böyle böyle saçlarım.
Olacak olacak, böyle böyle sallanacak saçlar.
Oy.
Tabii beslenme çok önemli. Beslenme önce bir yağ kas ölçümü yapıp vücudumuzun hangi aralıkta olduğunu anlamamız lazım. Body Mass Index dediğimiz vücut kütle indeksine bakıp orada nerede nasıl olması gerekiyor onu tespit edeceğiz. Ondan sonra beslenmeyle beraber <laughs>
Aa, ay gördünüz mü yaptığı hareketi? Aa, üstüme iyilik sağlık hocam. Ayıp olmuyor mu? Buradan göbeğim pırtlamış böyle elliyor.
Beslenmeyle beraber bölgesel incelmeyi de aktif bir şekilde kullanıp sonuca gideceğiz. Nasıl?
Hocam harikuladenin.
Harika.
Harikası, fevkaladenin fevki.
<laughs>
Zaten bölgesel incelmeye ihtiyacım oldu bence, hani 10 kilometre öteden bile <laughs> belli oluyor olabilir.
Yok canım.
O zaman
Yok ya söyle.
Yok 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 arkadaşım.
Yok ya.
O öyle değil.
<laughs>
Hazır Burak'ı bulmuşken ben her şeyimizi söyleyelim diye öyle şey yaptım hani.
yoksa o yüzden değil. Aynen öyle. Ama beslenme zayıf olmak için değil. Beslenme sağlıklı olmak için gereken bir şey. Beslenme bizim stresimizi de belirler, hafızamızı da belirler, ileride oluşabilecek hastalıklarımızı da belirler, bağışıklığımızı da belirler. Bağışıklık bağırsakta başlar. O yüzden sağlıklı bir beslenmeyle sağlıklı ve enerjik bir yaşama hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi bakalım.
Merakımdan.
O bölgedeki kasların istemsiz bir şekilde kasılıp gevşemesini sağlayarak aslında güçlenmesini ve hacminin artmasına yardımcı oluyor. Mesela 3 seanslık sonucumuz.
Bu da çok iyi.
Ay inanılmaz ya.
3 seans ne demek ya?
Evet, 3 seans.
Nasıl olabilir böyle bir şey?
Gerçekten şahane.
Evet, beslenmesine de çok dikkat eden birisi aslında.